Bu numarayı 3 seyircimize birden aynı anda yapacağız. Desteği herhangi birisine veriyoruz. Alarak istediği gibi karıştırıyor. Ardından üçü de birer tane kart seçecekler. Bu videoda takip etmesi kolay olsun diye Snake 1, 2, 3'ü kullanacağız görmüş olduğunuz gibi. Ardından desteği seyircilerden herhangi birine veriyoruz ve alarak dilediğince karıştırıyor. İşlem bittikten sonra bu kartları 4 pakete bölmemiz gerekiyor ama bu paketlerin sayıları var. Bu sizin bileceğiniz bir sır. Çaktırmadan birinci pakete sadece 10 tane kart koyacaksınız. İkinci pakete 15 kart koyacaksınız. 9, 12 ve 15. Üçüncü pakete gene 15 kart koyacaksınız. 2 ve 15. Ardından dördüncü paketi de elinizde kalan tüm kartları koyarsanız artık başlamaya hazırsınız. Seyircimize elindeki sinek ası, yani ilk seyircimizin kartını ilk paketin üstüne koyup ardından diğer paketten, yani ikinci paketten istediği kadar kart keserek kartını burada kaybetmesini istiyoruz. Ardından ikinci seyircimiz kartını ikinci pakete koyacak. 3'ten istediği kadar kart keserek o da kartını burada kaybedecek. Ve ardından üçüncü seyircimiz de kartını üçüncü pakete koyarak dördüncü paketi komple onun üstüne kapatıp kartını kaybedecek ve biz de hepsini tekrar topladığımızda elimizde seyircilerin kartının nerede olduğuna dair hiçbir bilgimiz yok. Ardından destenin en üstündeki kartı açık olarak koyup bir sonrakini kapalı koyacağız. Bir açık bir kapalı, bir açık bir kapalı şeklinde tüm kartlara aynı işlemi uygulayın. İşlem bittikten sonra açık olan kartları göndererek kapalılarla yolumuza devam edeceğiz. İkinci seferde birebir olarak aynı işlemi tekrar yapacağız. Bir açık bir kapalı, açık kapalı, açık kapalı. İşlem bittikten sonra gene açık olanları gönderiyoruz ama burada yapmamız gereken şey seyircileri çaktırmadan en üstteki kartı destenin en altına koyarak aynı işlemi tekrar yapmamız lazım. Açık kapalı, açık kapalı, açık kapalı şeklinde ilerliyoruz. Bu da bittikten sonra artık elimize kalan birkaç kartın ardından, ki bir kart yere düşürdüm, siz düşürmeyin. Bu kartları bir açık, bir kapalı, bir açık, bir kapalı, bir açık, bir kapalı olarak koyduğunuzda elinizde kalacak son 3 kapalı kartın gerçekten üçünün de seyirciler nereden kesmiş olurlarsa olsunlar onların kartları olduğunu görmek seyircileri oldukça şaşırtacaktır. İşte her şey bu kadar kolay.